Birçok türde kitap yazan, genç okurların sevgilisi Dilara Keskin, cumartesi günü Şekerhane Mahallesi Tevfikiye Caddesi üzerinde bulunan Özkan Plaza'da, Özkan Kırtasiye, okurları için imza günü düzenledi. Pandora'nın Kalbi, Ölüler Konuşamaz ve Düşman Okullar, başta olmak üzere sevilen kitaplarını okurları için imzaladı. Yazarın okuyucuları, yağmura rağmen imza gününe büyük ilgi göstererek uzun kuyruklar oluşturdu. Genç yazar Dilara Keskin, imza günü hakkında Dim TV'ye özel açıklamalarda bulundu.
Öncelikle ben Dilara Keskin, 25 yaşındayım. Çok küçük yaşlardan itibaren yazmaya başladım ama ilk romanımı 17 yaşımda çıkardım. Çocukken yazdığım yazılar daha çok profesyonel değildi tabii ki de. Bunlar genel olarak 1-2 sayfalık kısa öykülerden oluşan yazılardı ve çok amatörcelerdi. Ancak beni bugünlere kadar taşıdılar. Onun dışında kendimle ilgili başka ne söyleyebilirim? Çok fazla türde yazmaya özen gösteriyorum. Yani yaşım daha çok genç ve ben ait olduğum türü bulmaya çalışıyorum aslında. Yani genç kurguda yazmaya çalışıyorum, romantizmde yazmaya çalışıyorum. İşte gizem olsun, kurmaca tarih olsun, işte fantastik kurgularım da var. Onları da yazmaya çalışacağım. Umarım vaktim olur <laughs> diye umuyorum. Bunların hepsini tek tek deniyorum. Dediğim gibi kalemimin ait olduğu türü bulmaya çalışıyorum. Onun dışında şu anda bir serim Rusça'ya çevrildi. Kaybolmuş Ruhlar Sarayı serim ve şu an Rusya'da da çok yoğun bir ilgi görüyor. Kendimi daha nasıl anlatabilirim? Son çıkan kitabım Pandora'nın Kalbi. Bu da genç kurgu, bilim kurgu türünde bir kitap. Birazcık gizem, gerilim öğeleri de mevcut.
Özkan Kırtasiye'nin sahibi ve emekli öğretmen Mehmet Özkan, "Bizim tek amacımız çocuklarımıza kitap okuma sevgisini aşılamak," diye konuştu.
Amacımız çocuklara kitap okuma sevgisini aşılamak. Boş zamanlarını değerlendirsinler ki kitap okumaları için muhakkak bir fırsat yaratıyoruz. Bak vadediği zamı görüyorsunuz. Çocuklar bak ellerini kaldırdılar kitapları. Teşekkür ediyoruz.
Özkan, imza günü için Dilara Keskin'e teşekkür plaketi ve çiçek takdim etti.
Bir zahmet.